Bursa Büyükşehir Belediyesi Bursa Araştırmaları Merkezi ekibi olarak Osmanlı döneminden günümüze kadar taşınmış kültürel mirasımızı bir sonraki kuşaklara aktarmak amacıyla hazırladığımız bu çalışmamızda Bursa'da Gezek adıyla asırlardan beri devam eden geleneksel sohbet toplantılarını araştırıp gezek gecelerine katılarak kayıt altına aldık. Amacı sosyal yardımlaşmayı ve dayanışmayı sağlamak olan bu faaliyetler ekip ruhuna dayanır. Her grubun bir yönetimi ve tüzüğü vardır. Grup üyelerinin sırasıyla ev ev gezmeleri neticesinde bu faaliyete gezmek kökünden türeyen gezek adı verilmiştir. Misafiri olduğumuz geleneksel sohbet toplantılarında müziği bağlayıcı unsur olarak gördüklerini, amaçlarından birinin Türk sanat müziğini icra etmek ve geliştirmek olduğunu gözlemledik. Diğer bir amaçlarının ise üyeler ve ihtiyaç sahipleri arasında sosyal yardımlaşma ve dayanışmayı sağlamak olduğunu fark ettik. Gezek faaliyeti esnasında geleneksel ikramları sunmayı da ihmal etmiyorlar. İçinde barındırdığı geleneksel değerlere bakıldığında gezek tarihinin çok eskilere dayandığı anlaşılıyor. Her meslekten, çoğunlukla emeklilerin içinde bulunduğu bu grupların iç gezekleri, özellikle kışın yaşadıkları şehir evlerinde ya da sık sık vakit geçirdikleri mekanlarda Eylül ile Haziran ayları arasında önceden belirlenen günlerde gezek yapılmaktadır. Dış gezek ise çoğunlukla bahar ya da yaz aylarında sahil beldelerine düzenlenen gezilerle yapılmaktadır. Gezek evi, kışın yapılan toplantılarda daha önceden üyelerin defalarca gitmiş olmasına rağmen kapıya ya da pencereye asılan bir kandille süslenir. Üzerinde türlü renkleri barındıran bu kandili dışarıda görenler o evde gezek yapılacağını anlar. Ev sahibi gelen misafirleri mutlaka kapıda karşılar.
Türk sanat müziğini diri tutmak, icrasını yapmak, müzik adamları yetiştirmek gibi faydaları olan bir kurum Gezek. Aynı zamanda üyeler ve ihtiyaç sahiplerini de müzik bağlamında bir araya getiren bir kurum. Dolayısıyla Erdinç Çelikkol gibi, İnci Çayırlı gibi veyahut da Zeki Müren gibi sanatçıların da zaman zaman bu gezek topluluklarına dahil olduklarını ve tabii ki yapmış oldukları icralarla oradaki halkı da, halk diyeceğim çünkü üyeler halktan oluşan kişilerde, halkı da Türk sanat müziğine yakınlaştırma görevini de kullanıyorlardı.
Her hafta toplanır dostlar, söz biter başlar sazlar, meşkle çeker kemancı yayını, vurur tamburcu, kanuncu mızrabını.
Gezeğin birinci bölümü mutlaka aynı makamdan hazırlanan fasılla başlar. Müzik icrasında özellikle klasik sazlardan oluşan orkestrada kanun, keman, ud, cümbüş, klarnet, darbuka, bendir ve def olmak üzere icraya eşlik edebilecek bütün sazları görmek mümkün olduğu gibi bir sazdan birkaç tane icracı görmek de mümkündür. Peş peşe bağlı şarkılardan oluşan fasıl bittikten sonra misafirlerin de ev sahibine yardımcı olmasıyla hazırlanan ikramlar sunulur.
Sofralarımız afiyetli, bedenlerimiz sıhhatli, kararlarımız isabetli, kalplerimiz merhametli, keselerimiz bereketli, devletimiz ve milletimiz adaletli, yüzlerimiz nurlu, dostluklarımız uğurlu, gezeklerimiz kutlu olsun.
İkinci bölümde sohbetli, şiirli ve seyirlik oyunların da içinde bulunduğu sololar ev sahibinin öncülüğünde başlar ve belirlenen kişiler sırasıyla sololarını okurlar.
Belli bayağı dertliymiş güftekarı. Nameleriyle derman olmaya çalışmış bestekarı. İkisi bir araya gelince dayanır mı ona can? Teklemiş tıkanmış ama durmamış kalbi cefakarı.
Sololardan sonra hareketli parçalarla sona yaklaşılırken dilek ve temennilerle gezeğin müzikli bölümü bitmiş olur. Bu sohbet toplantılarında asla iş, siyaset ve spor konuları konuşulmaz. Muhabbet tamamen hal, hatır sorularak edebiyatla Türk sanat musikisi üzerine yoğunlaşır. Gezek sonunda misafirleri yine ev sahibi uğurlar. Giden üyeler de teşekkür edip Allah yılını da göstersin dileğinde bulunurlar. Gezeğimiz burada sona erdi. Kalmadı hiç kimsenin içinde derdi. Gezeğimiz hayırlı olsun baylar bayanlar. Bursa Gezekleri sizi selamlar.